Merhabalar hanımlar. Elif'in elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz, e, bitirmiş olduğum yazmaları size göstereceğim. Bugünlük bu videomda bu şekilde olsun istedim. Ayrıca ben bunları yapıp e, satıyorum. Almak isteyenler e, Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Bu şekilde beş adet yazmam var. Şimdi ben modellerimi tek tek size göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Tekrar dediğim gibi e, sipariş vermek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. E, Instagram hesabımdan detaylı fotoğraflar da paylaşıyorum. Oradan da bakarsınız. Ayrıca da e, isterseniz fotoğraf da atabilirim size. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım göstermeye. Öncelikle şu yazmamla başlamak istiyorum. Bu şekilde. Şöyle bir model yapmıştım. Yaprak desenine yakışacağını düşündüğüm bir model. Bir ara çok model moda olan bir modeldi bu ve hala da o şekilde. Şöyle oyamı gösterdikten sonra yazmamın desenini de göstermek istiyorum. Yazmanın deseni genel olarak bu şekilde. Daha fazla açmayacağım hanımlar. Ütüsünün bozulmasını istemiyorum. Ütü katının bozulmasını istemiyorum daha doğrusu. Bu şekilde kenara alayım. Ve fiyonk modelim. Bunu da bu şekilde yapmıştım. Dileyene hepsini, beşini de birden verebilirim. Dileyene tek tek de ya da bir iki tane o şekilde. Bu yazmamın deseni de bu şekilde. Üçüncü yazmama geçiyorum. Bu da fiyonk, fiyonklu bir model, öyle diyeyim. Bu şekilde. Bu gösterdiklerimin hepsinin de yapılışı var. Yapılışını çektiğim modellerdendir. Bunun da deseni bu şekilde hanımlar. Böyle. Bu aslında mürdüm bir renk ama videoda sanırım lacivert tonlarında çıkıyor.
Göründüğünden daha koyu, koyu bir mürdüm rengi. Patlıcan moru da diyebiliriz. Bu da saks mavisi. Burada da mavi çıkıyor. Aslında bu tam bildiğimiz bir saks mavisi. Bu da bu şekilde hanımlar. Şöyle üç rengi kullandığım bir model. Yazmamın desenleri de bu şekilde. Kocaman çiçekli olan bir yazma ve çok hoş Cenk marka hanımlar. Hepsini toplu verirsem uygun bir fiyat verebilirim. Ve bu da son yazma. Bu şekilde, bunu da bu şekilde yapmıştım hanımlar. Bunun yapılışı da var kanalımda. Dilerseniz bakabilirsiniz. Videomun kısa olmaması adına size kısacık gösterdim hanımlar. Bu şekilde uzun olunca sıkıcı gelebilir diye düşünüyorum. Bu da burada açık tonları çıkıyor ama aslında bu sonbahar renkleri. Yani biraz daha mat renkler. Bu şekilde canlı değil hanımlar, ona göre. Evet hanımlar, tekrar söylediğim gibi bunlar bu beş adet yazmamda satılık. Dileyen tek tek de alabilir. Dileyen birkaç tane alabilir. Dileyen de hepsini toplu bir şekilde alabilir. Hepsini almak isterseniz veya da bir tanesini almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımın adı aynı şekilde, profilim aynı YouTube'la e, Elif'in elinden yirmi bir olarak geçiyor. E, zaten YouTube hesabımın profil kısmında Instagram'ın linki bulunmaktadır. Kafam karıştı biraz. Bu şekilde. Umarım model arayanlar için de yardımcı olmuşumdur. Evet, bu şekilde yazmalarım. Kanalıma da halen abone değilseniz hanımlar, abone olup bana beni destekleyebilirsiniz. E, modellerimi de beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Belki birilerine fikir olur. Belki de almak isteyenler olur. E, bu şekilde abone olmak da tamamen ücretsiz. Tekrar söylemek istiyorum.
Videomu da beğen, beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenilerim çok az. Ve videomu sonlandırmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.